Hizmetlerde Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum. Arkadaşlar, söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Hikmet Bey, buyurun.
Değerli başkanım, değerli meclis başkan vekilimiz, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Başkanımıza da yapmış olduğu bu sunumdan dolayı teşekkür ediyoruz. Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı da çok teşekkür ederiz. Ayrıca bu faaliyet raporunu hazırlayan, burada emeği geçen, Arnavutköy Belediyesi'nde çalışan bütün personelli arkadaşlarımız da hepsine teşekkür ederiz. Saygılarımızı sunarız. Nisan ayı 3. birleşiminde Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına başkan vekili olarak söz almış bulunmaktayım. Arnavutköy Belediyesi'nin 2020 yılı faaliyet raporu ve performans programı ile ilgili sunduğu çalışma için Cumhuriyet Halk Partisi grubunun yapmış olduğu detaylı değerlendirme raporunu bilgilerinize sunuyorum. Faaliyet raporunda personel sayısı olarak 2017 yılında toplam personel 350 iken bunun içerisinde 696 KHK'lılar hariç olmak üzere 2020 yılında 342 personel görev yapmakta. Arnavutköy'ün nüfusu 2017'den 2020 yılına artmış olmasına rağmen ve özellikle Arnavutköy'de yapımı tamamlanan ve faaliyete geçen havalimanı ile beraber Arnavutköy'deki nüfusun artmış olmasına ve biraz önce başkanımızın da ifade ettiği gibi ruhsat sayısında da önemli ölçüde artış olmasına rağmen Arnavutköy'de 2017'de 350 olan personel sayısı 342'ye düşmüştür 2020'de. Bu buradaki faaliyetleri nasıl karşılayacaktır? Yine faaliyet raporunda faiz giderleri içerisinde 1.546.000 TL'den faizin 3.493.000 TL'ye çıktığı görülmektedir. Bunu açıklamak herhalde faiz giderlerinin Türkiye'nin acı bir gerçeği olmasından kaynaklandığını düşünüyoruz. Faizlerin geldiği durum ortada. Şimdi bu da bizim halkımızın buradaki belediye hizmetleri almasına engel olmaktadır.
Cari transferler bölümünde 8 milyon 99 bin Türk lirası hedeflenen 7 milyon 173 bin 931 TL'de gerçekleşen olarak yazılmaktadır. Hane halkına 1 milyon 12 bin Türk lirası harcanmış. Kar amacı gütmeyen derneklere, sivil toplum kuruluşlarına vesaire 3 milyon 913 bin TL ödenmiş gözüküyor. Hane halkına yapılan yardım, yani transfer, cari transferler bizce çok düşük kalmıştır. Özellikle pandemi döneminde. Faaliyet raporundaki kitabın 48. sayfasında Sayıştay denetiminin 2020 yılı için devam ettiği belirtilmiştir. Bu ne aşamadadır? O konuda bilgi verilirse seviniriz. 2020 yılı içinde 38 mahalleden oluşan kentimizde, ilçemizde muhtarlara senede 4000 TL çok görülmüştür. 151 bin TL hedeflenen bir muhtarlara harcama belirlenmiştir. Fakat bu sıfır kuruş olarak gerçekleştirilmiştir. Yani özellikle pandemi döneminde muhtarlarımız halkın sorunlarıyla karşı karşıya gelen, direkt karşı karşıya gelen muhtarlarımıza tek bir kuruş bile yardım yapılmamıştır. Çünkü öngörülmüştür, gerçekleştirilmemiştir. Sosyal yardımlar için öngörülen 25 milyon 178 bin TL, gerçekleşen 18 milyon 762 bin TL. Talep mi yok? Var da yerine mi getirilmedi? En çok, en çok ihtiyaç olan dönemde yapılması gerekmez miydi? Yani pandemi döneminde vatandaşların, insanların belediyelerden sürekli yardım talep etmesine rağmen bu öngörülen 25 milyon 178 binin sadece 18 milyon 762 bin TL'si harcanmış. Kültür İşleri Müdürlüğü 20 milyon 475 bin TL bütçesi var iken 7 milyon 808 bin TL harcama yapılmış. Pandemi döneminde kültür faaliyetleri olarak ne gibi faaliyetler gerçekleştirilmiştir? Bu açıklanmaya muhtaçtır. Kitabın 56. sayfasında özel kalemin yetki görevleri tek tek anlatılmış. Bu sadece özel kalemle ilgili değil, bu faaliyet raporu. Bu faaliyet raporunda bütün birimlerin yetki ve görevleri tek tek sayılmış. Bu bir faaliyet midir?
Bütün müdürlüklerle ilgili bölümlerde hepsinde bunlar belirtilmiştir. Ve bu kitapçığın hacmi bu şekilde büyütülmüştür. Biz yani görsel olarak fotoğraflar çok fazla miktarda yer almıştır ama faaliyetle ilgili pek bir şey göremiyoruz Sayın Başkanım. Bisiklet yolu ile ilgili biraz önce açıklama yaptınız. Bisiklet yolu, şimdi bu kitapçık bize şunu anlatıyor. Biz performansımızı ölçüyoruz. Yani Sayın Belediye Başkanımızın 2020 yılında yapmayı planladığı konuları önümüze getirdi. 2020 yılının sonunda, 2021 yılının Nisan ayında bu yapmak istediği konularda hangilerini başarmış, performansını ölçmek amacıyla buradayız. Fakat biraz önce anlattığı görsellerde, sunumlarda bize sadece projelendirildiğini anlattı, ihaleye çıkacağını anlattı. Dolayısıyla faaliyet raporunun arka kısmında, faaliyet raporu bölümünde bunlar yer almıyor. Yani projelendirmelerdi biraz önce anlattıkları. Dolayısıyla bu bisiklet yolu da mesela burada faaliyet raporu içinde yer almış. Ama bu bisiklet yolu henüz tamamlanmamış ki bunun performansını ölçelim. Asfalt yama 23.000 ton. Asfalt kaplama 29.000 ton. Stabilize serme 117.000 ton olarak açıklandı. Asfaltlama yetersiz. Çünkü bize sürekli vatandaştan Arnavutköy'ün büyükşehir haricindeki yolların hep sürekli delik deşik olduğunu ve buranın asfaltlama yapılmaya ihtiyacı olduğu söyleniyor. Dolayısıyla biz de bu faaliyet raporundaki asfalt çalışmalarının, yol çalışmalarının yetersiz olduğunu görüyoruz. Şirindere Caddesi Rekreasyon Projesi'nin tamamlandığı söylendi. İşte bazı parsel bazlı taşımadan dolayı belediyeye devredilen yerlerin yeşil alan olarak gösterildiğini ve bunların tamamlandığı zaman tamamının belediyeye geçtikten sonra sonuçlanacağı belirtildi. Ama bizim yaptığımız incelemede Şirindere Caddesi'ndeki rekreasyon projesinin yani çok eksik yapıldığı, hemen hemen hiç yapılmadığını görüyoruz, tespit ediyoruz. Bu konuyla da ilgili bize bilgilendirme yaparsa seviniriz. Hadımköy Meydan'da çok amaçlı kültür merkezi yeni şirkete verilmişti daha önce. Burada ifade edildi. 28 Şubat'ta tamamlanması gerekirken halen tamamlanmamış gözüküyor.
Nene Hatun Mahallesi meydan düzenlemesi biraz önce tamamlandığı söylendi. Fakat halen eksikleri olduğunu tespit ettik. Karaburun Mahallesi seyir terası ve yürüyüş yolunun %75'inin tamamlandığı söyleniyor raporda. %75. Biz buraya yaptığımız incelemede, tespitte %75 falan tamamlanmış değil. Yani bir yürüyüş yolu yapılmış fakat bu yürüyüş yolu da tamamlanmamış. Seyir terasında da ona ne isim veriyoruz? Bir alan var. Biraz önce başkan gösterdi. Gün batımı seyir terası dediğimiz yerde mesela bir tek beton atılmış. Orada başka herhangi bir şey göremedik. Artı bu beton da boydan boya çatlamış ve aşağı doğru çökme meydana gelmiş. Güneş enerjisi sistemlerinde yine hedeflenen 2000 metre, gerçekleşen sıfır. Yani bunların projeleri tamamlanmış anladığım kadarıyla ama daha henüz bu faaliyet raporuna girmiş ama yani gerçekleşmemiş bir proje olarak gözüküyor burada. İmar uygulamasında hedeflenen 265 hektar imar uygulaması yapılacak alanda hiçbir şey gerçekleşmemiş. Yani tamamlanmamış. İlçemizin en az 252. sayfada yine en az 45 noktasında kamera sistemi yapılacak deniyor ve bu da %1 olarak hedeflenen %1 olarak belirtilmiş. Mesela bu faaliyet raporunda dikkatimizi çekenlerden bir tanesi bu oldu. Yani %1 hedeflenen ne demek? Yani 45 noktaya kamera sistemi yerleştirilecek 2020 yılı için hedeflenmiş. %1'i hedeflenmiş. Yani 45 kameranın %1'i. 45 kamera noktasının %1'i. Yani bunlar kaçak döküm, güvenlik, afet, trafik ve buna benzer durumları takip edebilmek için hedeflenmiş. Faaliyet olarak yapılacak olanlar arasına konulmuş fakat bunun da %1'i hedeflenmiş. Yani bu da anlaşılır bir şey değil. Yani kaçak döküm sürekli bize de ihbarlar geliyor. Bu konuda demek ki yetersiz Arnavutköy Belediyesi çalışmalarda.
İnsan Kaynakları Eğitim Müdürlüğü'nün yapılan toplantı sayısı hedeflenen 12. Her nedense bu pandemiden dolayı pek çok şeyi yapamadık denilmesine rağmen İnsan Kaynakları Eğitim Müdürlüğü'nün yapılan toplantı sayısı hedeflenen 12, her çeyrekte 3, 3, 3, 3 şeklinde tamamlanmış. Sanat Akademisi kursları memnuniyet oranı 4. çeyrekte %95. Kadın Kültür Merkezi'nde verilen kurs sayısı hedeflenen 16, birinci çeyrekte hedefin de üstüne çıkılmış 30. Yani birinci çeyrekte henüz daha pandeminin başlamadığı, yeni başladığı, kapanmanın olmadığı dönemde bu hedeflenen rakamlara ulaşılmış. Şimdi sonuç bölümünde işte bu mesela faaliyet raporundaki performans ölçümünde pandemiden dolayı bazıları değerlendirmeye alınmamış ve performans çok yüksek çıkmış. Bazıları yapılamamış. Bu Sanat Akademisi kursları nasıl yapılmış? Park ve Bahçeler Müdürlüğü <clears throat> imalatı yapılacak meydan ve park sayısı 8, gerçekleşen 8, her ay 2 tane yapılmış ama park orman mesela gerçekleştirilememiş pandemiden dolayı. Yani park ve bahçeler yapılmış ama park ormanı pandemiden dolayı yapılamamış. Bu da performansta hiçbir şey gerçekleştirilmemiş. Ruhsatsız iş yerlerinin denetimi sayısı hedeflenen 200, 305 yer, yani pandemiye rağmen çok daha fazla yer şey yapılmış, denetlenmiş. %50 fazla yapılmış. Her yıl, rica ederim, <laughs> biz yapılanların hepsini söylüyoruz Osman Bey.
Bir toparlarsanız karşılıklı görüşmeyelim arkadaşlar.
Her yıl gündüz bakım hizmeti verilen kişi sayısı, her yıl gündüz bakım hizmeti verilen kişi sayısı hedeflenen 2200. 2200. Birinci çeyrek 2306. Birinci çeyrekte, yani daha pandeminin henüz daha başlamadığı dönemde 2306 tane şey yapılmış, gerçekleştirilmiş. İkinci çeyrekte 21, üçüncü çeyrekte 0, dördüncü çeyrekte 800. Şimdi işte bunu şunun için söylüyorum yine. Yani her nasılsa o ikinci çeyrek, mesela üçüncü çeyrekte 0. Hiç yani bu kişilerin hiç buna ihtiyacı olmamış herhalde. Çünkü üçüncü çeyrekte kapanma bitti.
Evet.
Kapanma olduğu dönemde de 21 tane. Ve pandemiden dolayı bazı hususlar performansa dahil edilmiyor.
Afet eğitimi 500 kişi hedeflenen, gerçekleşen 0. Yani afet her an, her an deprem olabilir. Yani dolayısıyla bu bir ihtiyaçsa, hedeflenmişse 500 kişi, bunun bir şekilde Zoom'la ya da telekonferans yoluyla eğitimin bir kısmı belki verilebilirdi. Yani şu performans tamamlanabilirdi. Yani lebalep kongrelere giden bir partinin temsilcileri afet eğitimi gibi önemli bir konuda pandemiden dolayı gerçekleştirememiş. Afet eylem planı hedeflenen 40, birinci çeyrek 0, ikinci çeyrek 5, üçüncü çeyrek 10, dördüncü çeyrek 5. Burada yapılmış. Yani afet eylem planı yapılmış, eğitim yapılamamış. Bir de denetim yapılan marjinal sektör sayısı var. 1200 hedeflenen, bu tamamlanmış hepsi. Bu marjinal sektör sayısı dediğimiz bu marjinal sektör hangisi oluyor? Bu konuyla ilgili bir açıklama yok burada. Onu da bilmek istiyoruz. Şimdi Arnavutköy Belediyesi'nin başkanım bildiğimiz kadarıyla iki tane iştiraki var, şirketi var. Şimdi bu iki iştirakten sadece Araş faaliyet raporunda gösterilmiş. Diğer şirket faaliyet raporunda yer almamış. Şimdi bu neden olmuş? Çünkü sonuç itibariyle belediyenin iştiraki olduğu için faaliyet raporunda Araş'ın dışındaki diğer şirketin de burada yer alması gerekiyordu. Yani bunun faaliyetlerini buradan öğrenmemiz gerekmez mi? Ayrıca bu şirketlerle ilgili, yani Araş burada yer alıyor. Bu şirketlerle ilgili bilanço, mali tablo faaliyet raporu içerisinde yer almamış. Biz bunu buradan nasıl görebileceğiz? Sadece şeyleri gösterilmiş. Vergi öncesi kar, işte vergisi, onlar gösterilmiş başkanım. Karı ne kadar? Şimdi belediyenin faaliyet ve bütçeleri iştirak ve şirketleri de kapsadığı için hukuken geçerli bir faaliyet raporu olmuyor bu. Bunlar burada yer almadığı için bu faaliyet raporunda bunu göremiyoruz. Dolayısıyla 5018 sayılı kanuna göre oluşturulmamış faaliyet raporu ve performans değerlendirmesi bizce çok da hukuka uygun değil.
Şimdi yine başkanımızın buradan açıkladığı birkaç not aldığım konu var. Tayakadın meydan düzenlemesi sanki 2020 yılında yapılması planlanıp 2000 yılında tamamlanan bir yer gibi gösterilmiş. Halbuki Tayakadın meydan düzenlemesi 2020 yılında tamamlanmış. Yani 2020 yılından önce aslında çok da fazla eksikleri yoktu bildiğim kadarıyla. Yani daha önceden bitirilmiş ya da planlanmış ve uzunca bir süreden beri devam eden bir projeydi. Dursunköy meydan düzenlemesi de öyle. Hani Dursunköy meydan düzenlemesi de daha önceden bitirilmişti. Sanki 2020 yılında bitirilmiş gibi gene buradan ifade edildi. Hadımköy Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş Hastanesi bizim 2020 yılındaki Arnavutköy Belediyesi'nin faaliyetleri arasında mıydı? Yani bu bizim bütçemiz içerisinde pay ayırdığımız bir hastane miydi? Arnavutköy Belediyesi mi yaptı yoksa Sağlık Bakanlığı mı yaptı? Ayrıca Hadımköy Meydan ve Kapalı Pazar ihale tarihi 05.05.2021 olarak belirtildi. Şimdi bu projelendirilmiş bir faaliyet. Yani 2020'de tamamlanmış bir faaliyet değil ki burada ifade ediliyor. Bolluca Millet Bahçesi, ekolojik koridor dediğimiz, daha önce başkanımızın burada gene bir konuşmasında İller Bankası'ndan alınacak krediyle yapılacağını söylediği Millet Bahçesi Ekolojik Koridor, yine burada biraz önce kendisinin ifade ettiği Toplu Konut İdaresi tarafından ihale edileceğini söyledi. Bu bizim 2020 yılındaki faaliyetlerimiz arasında mıydı? Performans konusu oluyor. Mevlana <clears throat> Prestij Caddesi'ndeki bisiklet yolu da yine aynı şekilde. Bu da 13 Nisan 2021 tarihinde ihale edileceği söyleniyor. Bu da projelendirilmiş bir şeydir. Yani bizim gene performans ölçüsüne dahil edeceğimiz bir faaliyet değil. Küçük Sanatlar Sanayi Sitesi mesela. Gene buradan anlatıldı. Yani bunlar bize, biz burada faaliyetleri konuşuyorduk çünkü. O da gene imar uygulaması henüz daha bitmemiş, tamamlanmamış daha henüz. Yani bu da TOKİ ile birlikte yapılacak bir şey, faaliyet. Onun da daha henüz ihalesi yapılmamış. Çünkü imar uygulaması bitmemiş daha henüz.
Yani proje süreçleri devam edenler bizim faaliyet raporunun konusu mudur? Yani bunun performans ölçüsü nasıl olacaktır? Ayrıca başkanım bir de kapalı durak taleplerinizin karşılanmadığını, yani vatandaştan gelen kapalı durak taleplerinin karşılanmadığından dolayı satın alınarak karşılandı diyorsunuz ama bunu tam olarak şey yapamadık. Yani bu mesela kapalı duraklar İETT'nin şeyinde ya da İBB'nin sorumluluğunda olan bir şey. Biz elden geldiğince bize ulaştırıldığında bunları iletiyoruz İBB'ye ve bunlar karşılanıyor. Bu konuda biraz açıklama istiyorum. Arkadaşlar sonuç itibariyle biz bu performansı yani pandemiden dolayı olmuş olabilir, başka sebeplerden de olmuş olabilir. Arnavutköy'deki belediye hizmetlerinin yerine getirilmesinde yeterli görmüyoruz performansı. Çünkü vatandaş bizi buraya gönderdi meclis üyesi olarak. Kendilerine en iyi şekilde hizmet etmemiz için denetim görevi verdi. İktidar sizsiniz, biz muhalefetiz. Elimizden geldiğince size eksikleri belirtmek, göstermek zorundayız. Bu sebeple biraz daha bu konularda çalışmanızı istiyoruz ve bu faaliyet raporuna biz ret veriyoruz efendim.
Peki, teşekkür ederim. Başka söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Başkanım isterseniz bir herkesi tarayalım. Reis Bey buyurun.